Ülkemizin kanayan yaralarından bir tanesi de KHK'larla ihraçlardan ve terör mevzuatının keyfi şekilde uygulanması sonucu haksız yargılamalardan kaynaklanan mağduriyetlerdir. Her iki konuda Türkiye'nin yüzleşmesi ve acilen çözüme kavuşturması gereken ciddi birer sorundur. Birbirinden ağır, tarifsiz acılar yaşanmaktadır. Bu hukuksuzlukların bir an evvel sonlandırılması hukuk devletini bırakın, insanlığın asgari gereğidir. Yalçınkaya kararında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi süregelen silahlı terör örgütü yargılamalarındaki kronikleşen sorunlara dikkat çekmiştir. Sorunun sistematik ve yapısal olduğunu özellikle vurgulamıştır. Biz de yıllardır bu konuyu dile getiriyoruz ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararından çok öncesinde hukukun evrensel kriterlerini dikkate alarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vereceği kararı da öngörerek bu konuda yapılması gerekenleri ayrıntılı olarak dile getiriyoruz. Ama maalesef iktidar bunu bilmesine rağmen yargıyı hukuksuz bir biçimde yönlendirmesinin neticesinde yargı da evrensel hukuk kurallarının, ceza hukuk kurallarının birinci sınıfta, ikinci sınıf hukuk fakültesinde öğretilen kuralları da yok sayarak bu kararları yıllarca vermeye devam etmektedir. Ve üst mahkemeler de, sözde yüksek yargı da bu kararları onamaktadır. Ama herkes bilmektedir ki bu kararlar adeta düşman hukuku anlayışının bir tezahürüdür ve bu yaklaşım biçimi ülkemizde illegalite sorunu küçültmemektedir, daha da büyütmektedir. Bu mantıkla FETÖ gibi örgütlerle mücadele edilmesi mümkün değildir. Tam tersi bu gibi örgütleri daha da güçlendirilmektedir. Burada yapılması gereken şudur. Baştan beri bunu ifade ediyoruz. Yapının içerisindeki hukuksuzluk işleyen, darbe teşebbüsüne karışan insanları ayrı tutacaksınız. Bunlarla ilgili hukukun gereğinin yerine getirilmesi, en kararlı bir biçimde bunların üzerine gidilmesi elbette hukuk devletinin asgari gereğidir. Ama bunun ötesinde bilmem sohbete katıldın, bilmem derneğe üye oldun, bilmem bankasıya para yatırdın gibi yaklaşım biçimleriyle yüz binlerce insanın hayatı cehenneme çevrilmiştir. Ve bu insanlar adeta illegaliteye itilmek gibi bir davranışla karşı karşıyadırlar. Ve bu sebepten dolayı Türkiye'den yurt dışına kitlesel iltica istatistikleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Bakın Almanya'nın istatistiklerine baktığımız zaman özellikle Ekim ayında Almanya'ya en fazla iltica eden ülke mensupları Türklerdir. Neden? Çünkü Türkiye'de hukuk devletinin artık esamesi okunmuyor. İnsanlar adil yargılanma hakkından mahrum oldukları için ülkeden kaçıyorlar. Bu sebepten dolayı da başka ülkelerde siyasi iltica talebinde bulunuyorlar.
Ve maalesef ve maalesef ülkemiz bu sorunu daha da çözememekte de, bu sorunla daha da yüzleşmemektedir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına tekrar geri gelmek istiyorum. Mahkeme iktidara verdiği kararın gerekliliklerini yerine getirmesi ve somut adımlar atması gerektiği şeklinde açık ve net olarak çağrıda bulunmasına rağmen bu konuda halen bir adım atılmamıştır. İktidar aptallığa yatmaktadır. Bu kararı göz ardı etmektedir. Bu kararla birlikte de hukuk devleti iddiasının asgari gereklerinde yok saymaktadır. Dilerim ki yargı paketinde bu konuda adil, hakkaniyetli bir düzenlemeye yer verilir. Hukuka dönüşün sağlanması ve toplumsal huzurun yeniden tesis edilmesi için hızlı bir şekilde bu soruna çözüm bulunmalıdır. Ayrıca beraat eden, takipsizlik alan, hakkında soruşturma bulunmayan kişiler de derhal görevlerine iade edilmelidir. Yeni yılın başında da bu konuda kanun teklifimi meclise sunacağım. Bu işin nasıl çözülebileceği, hukuk devletinin gereğinin özellikle bu hukuksuz yargılamalarda nasıl tekrar tesis edilmesi gerektiğiyle ilgili de iktidara bir kanun teklifi örneği sunacağım. Umarım Türkiye Büyük Millet Meclisi bu konuyu ciddiye alır ve Türkiye'de hukukun tekrar tesis edilmesi noktasında da bu girişime destek verir. Maalesef ülkemizde de insan hakları açısından çok son derece kötü bir tabloyla karşı karşıyayız. Bugün sizlerle küresel insan hakları meselelerinin yanında insan hakları konusunda tarihindeki en kötü dönemlerinden birini yaşayan Türkiye'nin 2023 insan hakları karnesini değerlendirmek istiyorum. Ülkemizin geçmişten bu yana insan hakları ile çetin sınavları her zaman olmuştur. Türkiye hiçbir zaman gerçek anlamda bir hukuk devleti olamamıştır. Ancak hiçbir zaman da böylesine temel hak ve özgürlükleri sınırlandıran ve bir bölümünü de askıya alan bir dönemde yaşanmamıştır. Bugün ülkemizde anayasamıza göre bağlayıcı nitelikte olduğu tartışmasız olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanmasına müsaade edilmiyor. Yine bağlayıcı olan Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmıyor. Anayasanın çok açık ve net yoruma fırsat bırakmayacak hükümleri yok sayılıyor. Yargı bağımsızlığı iflas etmiş durumda. Yargının hiç olmadığı kadar iktidarın gölgesi altında kaldığı bir dönemdeyiz. İktidarın onayı olmadan yargı karar alamıyor. İktidarın hoşuna gitmeyen kararlar alındığında ise karara imza atan hakimlerin ne vatan hainlikleri kalıyor ne de teröristlikleri.
Nitekim Avrupa Konseyi'ne bağlı Yolsuzluğa Karşı Devletler Grubu geçtiğimiz günlerde yayınladığı yolsuzlukla mücadele değerlendirme raporunda yargı bağımsızlığı ile ilgili başta Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun bağımsızlığının sağlanması konusunda Türkiye'nin yine sınıfta kaldığını ortaya koymuştur. Rapora göre Türkiye, hakim ve savcı alımında siyaset tarafından müdahale edilmesi, hakim ve savcıların etik dışı davranışlarının nesnel ve kamuoyuna açık takibi ve hakimlik teminatının güçlendirilmesi gibi konularda somut adımları halen atmamıştır. Değerli arkadaşlar, adalet binalarında rüşvet iddiaları artık sıradanlaşmıştır. Bir tarafta uyuşturucu kaçakçılarının rüşvetle serbest bırakıldığı, diğer tarafta hiçbir suça karışmamış insanların sırf fakir ve nüfus sahibi olmadıkları için çoluk çocuk perişan edildiği sayısız örnek var.